Günaydın, Günaydın abi. Günaydın canım. Günaydın. Günaydın Şaban Bey. Günaydın. Vazife başlamıştır. Bir daha lavabalilik görmeyeyim. Tamam mı? Baş üstüne Şaban Bey. Geliyoruz da geliyor! Çabuk, çabuk etiketleri değiştir. Ne okuyorsunuz burada? Hadi! işimizin başına! Hadi bakayım! Günaydın Şaban Bey! Aferin, fiyatları indirmişsin! Sayende abi! değiştir. Oh maşallah! Yine her şey ateş pahası! Gözün kör olsun senin herif! Sabah sabah insana günah sokma be kadın! Sana be. zorla al diyen mi var yahu? Ne diyor evet Tövbe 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 Bu kadar Bu elma canım işte şu elma! Yani, şu fiyatı olur mu? Ya bize bedava mı veriyorlar bunları, hiç bunları hiç taşlar be? Taşlar Hadi kalabalık etmeyelim beyler! Olur mu bu fiyata canım? Allah Allah! Usta! Usta mal geliyor mal! Yavaş, yavaş! Yine Kasımcım, ana bu malları geldi mi? Bırakın, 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 bırakın! Nereden geldi bu adam canım? Ya, ne söylenip duruyorsunuz ya, be, ya, be birader? Hadi defolun buradan, defolun hadi! Utanma ne be? senin, Allah cezanı versin senin! Allah! Bu ne ha, bu ne? Nereden çıktın abi? Kanun her yerden çıkar. Ah, canım abiciğim, iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası. Bana sormadan etiket koymuş. Vallahi yanlışlık abi. Utanmaz zannedersin. Karakola diyorlar. Abi. Derhal zabıt tutulacak. Yaşa, yaşa memur bey. Milleti isyana teşvik ve alenen kazıklama. Vallahi bir yanlışlık abiciğim. Çekilin bakayım. O halde fiyatları tespit edelim. Patates yedi buçuk. Abi iflas ederim. O halde karakola. Peki abi yedi buçuk. Şeftali on iki buçuk. Aman abi. On iki buçuk. Yoksa karakola. Ay, on iki buçuk. Karpuz 15 lira. Yandım abi. Karakola. <laughs> peki peki. Nar 15. Ö Öldüm abi. <laughs> peki 15. Tarım millet alışveriş başlıyor. Sağlan <laughs> bakayım. Sağlan hadi. Hacbe koş koş gelin görün neler oluyor. Buraya geçin bakalım, burada Hadi durun bakalım, geç, geç bakayım sen dur. Evet. Allah razı olsun, vallahi şaştım. Hadi yapamazdı bunu. Haklısın kardeş, o bile yapamaz. Kardeş bu adam başkaymış, bekçilik bahane Aa! diyorlar. Çocuklar ilk defa meyve yediler hanım. Allah razı olsun. Yoksa kimin haddini alışveriş yapmak? Müfettişmiş ayol. Ankara'dan göndermişler. Hüsniye hanım söyledi. Kocası vilayette hademe ya, o işitmiş. Vallahi çok büyük memurmuş. Baş bakarın daha İstanbul'u düzelsin diye hükümet göndermiş. Büyük memurmuş büyük ya. Mühim. Yarın işe gitmeyecek misiniz? Gideceğiz. Hala... Hala yatmamışsınız. Olağanüstü sakıncalı bir durum var. Zaten kapı da tutmuyor. Evime de karışamasın ya. Görev kutsaldır. Yarın vazife başında uyuklarsanız göreve ihanettir. Girin içeri. Kapayın elektriği. Anladık. Çok önemli adammışsınız. On dakika sonra tekrar teftiş edeceğim. Fena yaparım sonra. Şu kapıyı da takın. Kapısız ev olur mu? Evi yapan kapıdır. Millet yarın işe gidecek. Kesin şu zırıltıyı da uyusunlar. Senin ne işin var orada? Senden izin mi alacaktım yani? Gece geç vakit bir kızın evinde olmaması çok sakıncalı. Hadi eve! Hadi deli olur insan! Hadi eve dedim! Bak! Çıkartma lan beni yukarı! İyi geceler! bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir! İkinci rafa koyuyorum usta! Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne! D -d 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 Dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme! Ayıp ettin ustacığım! Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme! Olur mu? Aferin aferin sen bayağı iyi bakkal olacaksın Sayende usta Samsunları mal tepeleri tezgahın altına koyuyorum usta Namaz seccadesini de ört üzerine Dur usta Bunlar mesleğin incelikleri Pirinç unu kutuları sağlam Yağ paketlerini içine yerleştirirsen Kimsenin ruhu duymaz Malı ortaya koyarsın ...İsteyen olursa aman bu marka pirincini küflü çıkıyor sana başkasını vereyim dersin. Bir de üstelik dua alırsın. İsterlerse hemen bas yemini. Korkma, bir bok olmaz. Bok olmaz. Ha? Sen utanmıyor musun bana karşı? Ulan! ulan bir de yalan söylüyorsun. Hergele ulan bok olmaz Olayım demedin benim. mi? Allah Allah. Kim konuştu peki? dayı. Kanun mahallede kendini gösterdi. Fırını hallettik, manavı düzelttik. Muhtarı yola getirdik. Yarın sabah da bakkal işini halledeceğim. Tamam mı dayı? Ben, Allah. Aman, yani ben, tamam. ben şey, şu, Bak abi, sana yağ soracaksan gelme. Yok canım, şarap soracak. Allah ben. Allah. Çok etkilendim. Birkaç şişe devirmek geliyor içimden. Ee, şuradan Bekçi kardeşe şarap ver yavrum, hadi! Dur bakayım... ...Ben alırım. Hayır, onlar olmaz, bırak onları, bırak! Neden, şarap değil mi? Şey, bunlar bozuk şarap. Bayılırım bozuk şaraba! Ha. Ne biçim şarap bu? Zeytinyağı kokuyor. Koklasana teyze! Mis gibi zeytinyağı! Şey, Bekçi efendi, o şaraplar... Başlatma şarap çanağına! İndir şunları, bak! Sen bize yok diyorsun ha! Vurun! Vurun! Vur, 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 vur. Susun bakayım! Biraz da pirinç unu rica edecektim. Şundan olsun! Şey, ne yapacaksın pirinç ununu? Muhallebi yapacağım. Dayım bayılır da! Ya vallahi! Allah Allah! Tanıdık bir koku var. Koklasana teyze! Aa, margarin kokuyor ha! Bak şu Allah'ın büyüklüğüne! Aa! Mucize! Pirincinin kutusundan yağ çıkıyor. Vallahi ya benim. Hepsini indir. Ay, <laughs> <ahsızdır da> ya. <laughs> ee, var mı sigara tiryakisi? Tezgahın altında seccade var. Oraya bakıverin. Sıraya girin. Herkese ikişer paket vereceksin. Sizin emriniz? Çay alacaktım. Çay yokmuş. Kuru fasulye vereyim. Onu sen ye. Kızma canım dur hele. <laughs> Aa kuru fasulye çayı. Ha? Fasulye ha? çayı. Senin de rengin soldu. Gel biraz su iç. Gel gel. İyi su. Kanun emre diyor. Ha. Çok iyi. Sakıncası yok. <laughs> su şişesinden gaz çıktı. Hayret. Biz çıkıyoruz kızım. Nasılsın sevgilim? Aa, aman <laughs> oğlum, ben... Damat Aa. oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel! <laughs> Affedersiniz... ...Sevim zannettim de... ...Aslansın daha fena şeyler oluyor. <laughs> Damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum. En iyisi bu... ...Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede? Hoş geldin sevgilim. Hoş bulduk. Bize damat müsaade. Akşama <laughs> görüşürüz evladım. <laughs> Size layık değil ama. Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. ne güzel çiçekler bunlar. <laughs> eee? Havalar çok... <laughs> Havalar çok güzel değil mi? <laughs> Maçın başlamasına daha on beş dakika var. On beş dakika mı var? Hı. Hmm. İyi, ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi. Çözeyim değil mi? Çöz, çöz. Çözmesem olmaz mı? Aa. <laughs> Yoktu. <laughs> ee, sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. <laughs> Efendim Sevim Hanım? Biraz gelir misin şekerim? Geliyorum! Nerede, nerede, nerede olursan ol Beni de, beni de, beni de al yanına Yıllar tutasın sana Aa, neredesin? Buradayım! İçeri gel şekerim! Sırtını sabunlar mısın biraz? Hadi! Peki! <laughs> ne oldu? Tabun düştü. Ah, ara bul canım. <Gülüyor> <Gülüyor> <laughs> Buldum. Yeter. İn salonda otur. Başına. Uf. Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı, Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan solak taşıyorlar? Öndeyle paslaşıyorlar. Otitzi de. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryalar'ın akını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol! Yaşasın gol! Gol! Şampiyonluk yolunda 1-0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat Nihat Nihat'tan savaşa, savaştan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor Önde de İsa'da. İsa da, İsa e verdi. Hadi. E gidiyor. Ali akıyor, Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Pas açtılar Duvarahmet, Duvarahmet Duvar geçti. Gol! Duvar Ahmet ikinci Goool. golü attı. Duvar golü attı. Goool. Çaldı Divit. 0 benim koçum. Hadi göreyim Yardır. seni. Adana oyunu Hadi başındı. duvar Ahmet Bey. Geri Nihat sağ doğru. Sağ doğru. yerinde ileriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat Allah'ım bir gol daha. Kanaryalar ne olursun bir golcük daha. Karar yarının Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol! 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 Gol oldu be. Savaş, of savaş Aa, Gönlünce, da keçir, Budala bu da la. Golü biz yedik bir de seviniyorsun ah. <laughs> Ama gol oldu sevgilim <laughs> Bu kadar aptalla Tahammülüm kalmadı artık Al yüzüğünü de defol <laughs> Sinirlenmeyin Sakin olun sevgilim Hala benimle konuşuyor <laughs> Defol Peki başka gol olmadan gidiyorum Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı. Yeter. İşte, da. Yeter. Allah korusun İtalyanları. İstanbul'da Korat Kupası'nda yeniyoruz. Başketör ya Serkan. En önemli sayfalarından biri bu. Erkan'ım Erkan benim. Sayın Canım benim. Yurdumuzun yetiştirdiği bu müthiş sporcuyla iftar edip... Pisti Erkan mısın mübarek O ne basketti be helal olsun delikanlı ya Zımba gibi Uzatma dolmalık kabak gibi oyarım seni ha Kötü bir şey mi söyledik ee, Deşmen yarasını Şabanımın ah. Ne yarası be amca Erkan dünyalar şampiyonu oluyor Bu inek de kalkmış onunla aşık atıyor Sen kız olsan hangisine bakarsın amca Ulan senin ah. bana bak bırakın beni Allah aşkına bırakın beni Bırakın canım. bırakalım ne yapacak Bırakın, Hadi <laughs> Kahve parasını ödeyeceksin. E, kusura bakma abi, on lira daha. Niye? Kahveye de zam geldi. Kahveye de mi zam geldi? Hı hı! Zamlı kahve... ...piştiye zam... ...kahveye zam... ...zamlı pişti... ...zama da zam... ...zamlar... ...kahveye zam! Çabuk, çabuk oğlum! Yavrum kaç kere söyledim şey sana alışsın, alışsın, alıştır zam ha diye! Alıştıra. Alıştıra. Ya amca bu bunda ne yani, var? Hepimiz alıştık, bu da alışsın artık! Zam! Zama zam! Zama da zam. Zamlar. Zam zam. Hadi. Hadi yolla. Hoppa. Dur hele. Antrenman var giremezsin. Neden? Ben de basketbol öğrenmek istiyorum. Git işine kardeşim. Yahu müsaade et antrenörle bir konuşayım. Belki büyük bir istidadım. Kaybolursam yazık değil mi? İyi geç bakalım antrenör karşıda. Sağ ol. Hadi. at Hoppa. Selamünaleyküm. aleyküm. Aleykümselam. Sen kimsin be? Orta direk Şaban. Yani talebeniz. Müsaade et öpeyim. Deli <laughs> mi ne? Hadi oğlum git işine hadi işine. Bizim spor yapmaya hakkımız yok mu? Biz yalnız ol, ol. Amerikalı zenci basketçilerle ilgileniriz. Yani basket oynamak için ille de zenci Arap mı olmak lazım? Evet. En iyi basketçiler zencilerden çıkar. Birazdan Amerika'dan yeni bir basketçi zenci antrenmana çıkacak. Onu bekliyoruz. Sevdim seni orta direk, gel otur hele! Bekle biraz! Zenci gelince basket nasıl oynanırmış gör! Hadi çabuk çabuk! Yok, ben seyretmeyeyim daha iyi! Tut! Müsaadenizle! Şişt, Johnny, Şişt. Johnny, gel lan gel! Kal lan kal! hazırdama be. Arap oluyoruz işte kömürün sayesinde. Hadi çocuklar. Buradayım. Evet. Hadi. Welcome. welcome, welcome. Yes. Hocam, Amerikalı geldi. Geldi geldi çocuklar antrenmanı kesin. Welcome. Yes. Welcome. Yes. Yeah. Hi boys. Hepinize merhaba dedi. Ay Amerika'da hangi takımda oynuyormuş acaba? In which team did you play in America? Oh yes, New York Hav House. New York Hav House takımında oynuyormuş. Ne? New York Hav House takımı altı sene arka arkaya şampiyon oldu. Harika! Mr. antrenman! Antrenman, Antraman! Yes. antraman, antraman. <laughs> <laughs> bak, bak, basketçi nasıl olurmuş görün! Şu endama bak! Şimdi sayılara bak, sayılara! <laughs> yes, yes! Hey yavrum be! Topu tutuşu bak. bile bir başka. Ya bak, ya. Yes. Hadi. Vay be, herifi üç kişi zor zapt ediyor. oynuyor abi. Harika bir adam bu olacak şey değil. Evet evet. Bak, bak cani! Vay be herife bak topu ne güzel saklıyor. Harika. <laughs> Bravo! Harika, bravo! <laughs> Allah Allah. Hayret bir şey ya. Bravo! mutlaka evet, evet. takım şey istediği bravo. parayı verelim <laughs> Tebrikler. Tebrikler. Size transferde bir milyon. No. İki milyon. No. Üç milyon. No. Dört milyon. No. Hadi. 5, 5 milyon. milyon. Yes! <gülüyor> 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 Ağzım boyanmış. Seninki de boyanmış. Hı? Gerçek zincir değil bu. Boyanmış. Sahtekar. Ama basketlere attım. Yalancı. Dolandırıcı. Doşu. Ulan bize yapılır mı bu be? Ulan <laughs> <Allah 'ın ceza Gülüyor> yapılır mı lan bize? Allah'ın cezası herif yapılır <laughs> mı lan? Sahtekar yalancı dolandırıcı. <laughs>